Başkanım merhabalar. Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Benim adım Cavit Ganiç. Ben Bakırköy Belediye Başkan Yardımcısıyım. Ama eski Yugoslavya doğumluyum. Bugünkü Karadağ sınırları içinde kalan bir Boşnağım aynı zamanda. Şu anda da Bakırköy Belediye Başkan Yardımcılığı yapıyorum.
Güzel.
4 yıldır geçen bir süredir.
Evet. Başkanım, şimdi Bosna Hersek olayları yüreğimizde, kalbimizde, gözümüzün önünde hatırlıyoruz.
Evet.
Buradan biz nasıl ders alalım, nasıl da yeni nesile anlatalım?
Balkanlar çok işte adı üzerinde Balkan diye adlandırılır. Hem balı hem kanı var. Tabii her 30 yılda ya da 33 yılda bir Balkanlarda bir soykırım, katliam gerçekleşmiş. Yeni yüzyılda, yani 20. yüzyıldaki daha doğrusu son katliamda, son soykırımda Boşnak soykırımı olarak tarihe geçti. Tabii bu, evet, Boşnak soykırımı Srebrenica ile adlandırıldı. 8372 kişi hayatını kaybetti ancak onunla sınırlı değil. Tabii bu 300 bin kişi hayatını kaybetti. Yaklaşık 300 bin kişi de sakat kaldı. Dolayısıyla bu soykırımların dünyanın hiçbir yerinde bir daha yaşanmaması için, tabii bunun unutulmaması ve unutulmaması için biz bir etkinlik düzenliyoruz. Yani Boşnak Soykırımı Anma Koşusu adı altında. Tabii bu etkinlik çok değerli. Tabii bunun yanında mesela 1944 yılında aynı zamanda Çamerya'da bir soykırım yapıldı. Arnavut soykırımı. Çam Arnavutlarının %10'u aşağı yukarı orada hayatını kaybetti ve sürüldüler.
Evet.
O dönemde %95 civarında Arnavut varken bölgede şu anda %10 seviyelerine düştü. Yine tabii katliamlar ülkemizde de devam etti aynı dönemde.
Evet.
Yani Bosna'da Boşnak soykırımı devam ederken 92-95 yılları arasında aynı zamanda 2 Temmuz'da Sivas'ta bir katliam yaşandı ülkemizde. Dolayısıyla o canlarımızı da saygıyla anıyoruz, rahmetle anıyoruz. Yine 5 Temmuz'da 1993 yılında yine Başbağlar'da terör örgütünün sivillere yönelik bir katliamı gerçekleştirdi. Yine 33 vatandaşımız kadın, çocuk, erkek demeden katledildi. Biz bu katliamların, soykırımların dünyanın hiçbir yerinde bir daha yaşanmaması için unutulmaması gerektiğine inanıyoruz. Unutturulmaması gerektiğine inanıyoruz ve insanımız her yerde çok değerli. Bosna'da da Boşnaklar çok değerli. Sivas'ta da kardeşlerimiz, aydınlarımız çok değerli. Başbağlar'da da bizim Erzincan Başbağlar'da da hemşerilerimiz çok değerli. Dolayısıyla dünyanın hiçbir yerinde bir daha yaşanmasını istemiyoruz.
Hocam, buradan nasıl bir ders çıkartacağız?
Ders çıkarmak şu, milliyetçilik akımlarının, aşırı milliyetçilik akımlarının, tabi bu bir Boşnak soykırım koşusu.
Evet.
Ancak Boşnaklarla alakalı değil sadece bu. Yani milliyetçilik akımları üzerinden, yani ırk, din, dil farklılıkları üzerinden hiçbir topluma bir yaşam kısıtlaması konulmamalı. Dolayısıyla hürriyet, bunun şeyi, temeli demokrasi, temeli Cumhuriyet.
Özgürlük.
Dolayısıyla biz hem Türkiye'de hem dünyada tabii demokrasiyi taçlandırır, çoğaltırsak tabii bunların önüne geçmiş oluruz.
Evet. Özellikle sizin hani bu gençlerimize tavsiye ederseniz nasıl bir tavsiye notlarınız olur?
Şimdi gençlerimizin zaten bu koşunun amacı o. Yani koşu bir gençliğe yönelik bir koşu anlamı taşıyor aynı zamanda. Dolayısıyla bunu koşuyla özdeş yapıp gençliğimizi de bu konunun içine katmak, bugün üzerinden 28 yıl geçti. Yani 95 üzerinden 28 yıl geçti.
Evet.
Yani o gün yeni doğan çocuklar bugün 28 yaşında.
Evet.
Hiçbir şey belki hatırlamıyorlar. Kitaplardan okuyorlar. Ancak işte bu vesileyle bunu hem ulusal hem yerel basında bunu çoğaltırsak tabii gençlerimiz bu konuda daha aktif, daha bilinçli olurlar ve dolayısıyla unutmazlar, unutturmazlar. Ve ben gençliğimizin tabii hem demokrasiye hem bu tür olaylara daha fazla sahip çıkacağını ve bundan sonraki süreçlerde de soykırımların ya da işte katliamların yaşanmayacağını umuyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.